Evet, Alim Başkanım, öncelikle teşekkür ediyoruz Alim Başkanıma. Bu şenliği düzenlenmesinde büyük katkısı var Yörük şenliğimizin. Aynı zamanda tabii Seydikemer Belediye Başkanımız Önder Akdenizli'ye, yine Yayla Karaçulha muhtarımıza, bütün muhtarlarımıza, bütün hemşehrilerimize öncelikle bu şenliği düzenleyen, destek veren herkese çok teşekkür ediyorum. Alim Başkan orada yazmış, çok güzel yazmış. Gelenek diyor külleri deşmek değil, ateşi korumaktır. Bakın, ateş söndürmeyen dostlara selam olsun. Evet, biz binlerce yıllık Türk kültürünü bu topraklarda yaşatmak zorundayız. En büyük Türk Atatürk, başbuğumuz. En büyük Yörük Atatürk, onun kurduğu cumhuriyeti ilelebet yaşatmak zorundayız. Bizim görevimiz bu. Bu da ancak kültürümüzü koruyarak gerçekleşebilir. Kültürümüzü unutursak, eğer kültürümüze sahip çıkmazsak, Yörük Türkmen kültürüne, Orta Asya'dan, Kafkaslardan binlerce yıllık bu topraklara süzüle süzüle gelen, Anadolu topraklarına gelen Yörük Türkmen kültürünü her şeyiyle korumak zorundayız. Yemekleriyle, mutfağıyla, düğünleriyle, işte bu şenlikleriyle, atıyla, okuyla, asker bir millet olmanın gerektirdiği o güçlü fertleriyle, vatandaşlarıyla bir Türk milleti, son Türk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ni ilelebet işte bu kültürü koruyarak ancak ayakta tutabiliriz. Bunun için bu şenlik çok önemli, bu Yörük Türkmen şenliğimiz bizim. Karaçulalılara teşekkür ediyorum. Sağ olsun her yerde, şu anda Muğla'mızın her yerinde Yörük Türkmen şenliği veya kültürü devam ediyor. Hayatta yaşatılıyor. Çok çok tekrar ben tekrar teşekkür ediyorum. Burada olmaktan dolayı çok çok mutluluk duydum. Gelinimizi aldık. Atın üstünde başkanımla beraber gelinimiz hep beraber atın üstünde buraya kadar geldik. İşte vatandaşlarımızla kucaklaştık. Bundan güzel bir ortam yok. Türkiye'nin en ihtiyacı olan işte kendi kültürüne sahip çıkmaktır.
Evet, başkanım her şeyi özetledi. Geçmişteki kültürümüzü geleceğe taşımak adına mutlaka bizler de bu tür etkinliklere katkı sunuyoruz. Geçmişte biliyorsunuz Mayıs ayında 5 Mayıs'ta büyük bir güreş organize etmiştik. O da ata güreşleriydi. Ona da gelecek kuşaklara aktarabilmek adına, bu kültürü yaşatabilmek adına değerli başkanım da büyük katkıları olmuştu güreşte. Onunla birlikte yapabildik. Çünkü maliyetleri çok yüksekti. Ama mutlaka ve mutlaka bunun devam etmesi gerekiyordu ve başkanımızdan rica etmiştik. O da bize ciddi bir destek vermişti. Bu tür değerleri gelecek kuşaklara aktarmak istiyoruz. Her şeyden öncesi de bak burada siyasal görüşleri bir kenara bırakın. Herkesin burada birleştiği, kaynaştığı, dostluğun bir arada olduğu bir ortamdayız. Bunu en çok önemsediğim bir şey. Şu an itibariyle hele şu dönemde en çok önemsediğim şeylerden ayrışmanın kimseye bir faydası yok. Fethiye'de biz bir birlikteliği sağladık.
İşte Karaçulha'daki birçok farklı siyasal görüşteki dostlarımızla el ele kol kola verdik. Abi kardeşlik ilişki içerisinde büyükşehirimizde de birlikte geldik. Bugün bu etkinlikleri icra ediyoruz. Ben burada dernek başkanımız ve değerli muhtarlarımız, hem Yayla Karaçulha muhtarımız hem Fethiye Karaçulha muhtarımızın büyük emekleri var. Bunları görüyorum. Her türlü etkinliklerde büyük emekleri var. Bizler de sorumlu makamdaki insanlar olarak bizler de onlara elimizden geldiğince destek olmaya devam ediyoruz ve destek olmaya devam edeceğiz. Hep onlarla beraber olacağız. Hiç önemli değil. Dediğimiz gibi siyasal görüşleri, bizlere oy vermiş olup olmamaları hiç önemli değil. Çünkü onlar bizim için çok değerli. Bu coğrafyayı onlarla birlikte yaşıyoruz, teneffüs ediyoruz. Onlarla birlikte bu tür etkinlikleri beraber hayata geçiriyoruz. Biz de onlarla beraber olmaya devam edeceğiz. Tekrardan o <laughs> 130 kilometrelik yoldan buraya gelip bizlerle beraber olan değerli başkanımıza çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.